Merhaba. Bugünkü pratik bilgiler serimizin konusu anakart üzerindeki boşluklar niçin var? Oradaki gördüğümüz sarı ya da kare yuvarlakların anlamı nedir? Bu konuda kısa bir bilgilendirme yapacağız. Buyurun. Şu anda mesela entegrenin altında ne görüyoruz? Bakın şuradan çıkmış yuvarlak e, yollar görüyoruz. Bu yollar arkadaşlar T P diye servis manuellerinde geçer. Yani test point noktalarıdır. Bu test point noktalarından voltaj ya da osiloskop sinyali şeklinde, eğer G S M katı ya da R F katında ise e, Spectrum Analyzer üzerinden radyo frekans sinyalleri alınır. Şuradaki kare bölümleri ise arkadaşlar elemanların boş ayaklarıdır. Board'un başka bir versiyonunda kullanılmak üzere, yani board diyelim ki Note dokuz olsun, işte Note dokuz S diyebilir, Note dokuz F diyebilir. Oralardaki versiyon farklarından kaynaklı olarak elemanları buralara takılabilir. Yani buralar board'un bir sonraki ya bir başka versiyonu için boş bırakılmıştır. Bu kadar.